Çok değerli misafirlerimiz, kıymetli basın mensupları, sözlerimi toparlarken özellikle ifade etmek istediğim husus şudur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin inşallah Ekim ayında açılması ve yeni yasama yılına başlamasıyla birlikte siyaset kurumunun çözmesi gereken, meclisin çözmesi gereken çok önemli sorunlar bulunuyor. Bugün bu toplantımızı yapmamızın sebebi de asıl olarak budur. Uzman çavuşlarımızın kadro ve özlük haklarında gerekli iyileştirmelerin yapılması, güvenlik korucularımızın maaş ve özlük haklarının iyileştirilmesi, polislerimizin, itfaiyecilerimizin, infaz koruma memurlarımızın, bekçilerimizin maaş ve özlük haklarının iyileştirilmesi, görev başında şehit olan itfaiyecilerimizin şehit statüsüne alınabilmesi, ayırt etmeksizin tüm taşeronlarımızın yasal düzenleme ile kadroya alınması, atama hakları ellerinden alınan iki bin yirmi K P S S karma atama mağduru on beş bin öğretmenimize ek atama hakkının sağlanması, planlı bir şekilde ve hızlı bir şekilde yüz elli bin öğretmen atamasının gerçekleştirilmesi, özel okullarda çalışan öğretmenlerimizin öğretmenlik meslek kanunu kapsamına alınması ve taban maaş uygulamasına geçilerek bunların sömürülmesinin engellenmesi, özel kreşlerde asgari ücretin altında çalıştırılan uzman ve öğretmenlerin haklarının gözetilmesi, yoksulluk sınırının altında maaşlarla çalışan akademisyenlerimizin maaşlarının yeniden düzenlenmesi, ek zam yapılması, tüm kamu çalışanlarına ve emeklilerine üç bin altı yüz ek göstergenin sağlanması, diploma denkliği için bekleyen yüz dört bin mağdurun mağduriyetinin giderilmesi için gerekli adımların atılması, Fahri Kur'an kursu hocalarımıza kadro verilmesi, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenlerimizin atama sorunlarının çözülmesi, özel güvenlik görevlilerinin mağduriyetlerinin giderilmesi, taleplerine kulak verilmesi, kamu mühendislerinin maaşlarında mutlaka iyileştirmenin yapılması, engelli maaşının en azından asgari ücret seviyesine çıkartılması, staj ve çıraklığın sigorta başlangıcı sayılarak E Y T kapsamına alınması, iki bin sonrası sigortalılarımızın emeklilik yaşı ve prim günlerinde adil bir düzenleme yapılması, yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılarak çalışanlarının genel idari hizmetler ve teknik hizmetler sınıfına geçirilmesi, toplum yararına projeler kapsamında İşkur tarafından istihdam edilen ve hizmet süreleri sona eren vatandaşlarımızın iş sahibi yapılması, tayinlerde aile bütünlüğünü sağlayacak düzenlemelerin yapılması, kamuya alımlarda mülakatların söz verildiği gibi bir an evvel kaldırılması, süresiz nafaka mağduriyetinin bir an evvel ortadan kaldırılması, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunda ve medeni kanunda aile bütünlüğünü tehlikeye sokan hususların, maddelerin mutlaka revize edilmesi, ıslah edilmesi, hem hanımı, hem aileyi, hem çocuğu, hem babayı koruyan yerli ve milli yasaların, düzenlemelerin hayata bu noktada geçirilmesi, emeklinin ve çalışanın yaşanabilir bir gelir seviyesine mutlaka ulaştırılması gibi daha burada sayamadığımız çok sayıda mağduriyetler acil bir şekilde çözüm beklemektedir.
Ben buradan Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı olarak tüm siyasi partilere sesleniyorum. Şeyh Edebali'nin insanı yaşat ki devlet yaşasın sözünü ağzından düşürmeyen siyasetçilere, yetkililere buradan sesleniyorum. İktidarından muhalefetine, kendisini bu mağduriyetlerin çözüm merkezi olarak gösterenlere sesleniyorum. Mağdur kesimlerimizi, mağdur vatandaşlarımızı sadece seçim arefesinde hazırlayıp onları oy deposu olarak gören ve onları sadece seçim malzemesi olarak kullananlara buradan sesleniyorum. Seçimden sonra, seçildikten sonra onları unutan ve kapılarının önünden dahi geçmeyenlere sesleniyorum. Artık milletimizin mağduriyetlerine kulak verme vaktidir. Artık samimiyetimizi gösterme vaktidir. Milletimiz bu mağduriyetleri gidermek üzere derdine derman olalım diye sizleri ve bizleri seçmiş. Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla birlikte bu sorunları mutlaka çözüme kavuşturmamız gereklidir.